Hasankeyf, Zeynel Bey Türbesi. Dicle Nehri'nin kıyısında gökyüzüne nazır yükselen bir yapı, Zeynel Bey Türbesi. Bir oğul için yapılan bu mezar, zamanla hem bir anıta hem de bir sırra dönüştü. on beşinci yüzyılda Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan, oğlu Zeynel Bey'in ardından bu türbeyi yaptırdı. Çinileriyle, tuğla işlemeleriyle göz kamaştıran bu türbe, Timurlu mimarisine o kadar benzer ki, mimarının Orta Asya'dan geldiği düşünülür. Ama ne yazık ki o ustanın ismi de kayıp. iki bin on yedi yılında baraj suları yükselince bu türbe tam anlamıyla yerinden söküldü ve kilometrelerce ötede yeniden inşa edildi. Tüm bu süreç, insanın zamana karşı verdiği mücadeleyi anlatır gibiydi. Kim yaptı, nasıl yaptı bilmiyoruz ama bildiğimiz şu: bu yapı hala dimdik ayakta ve kayıp bir ustanın sessiz duası gibi. Bugün hala o kubbenin altında durduğunuzda hem taşın hem de tarihin sesiyle baş başa kalırsınız. Ustanın adı bilinmiyor olabilir ama ustalığı her ayrıntıda hala yaşıyor.